Bu videoda son işlemlerden bahsedeceğiz. Ardından da sırada nasıl bir yol izlemeniz üzerine önerilerim olacak. Evet, detay sayfasına geçtiğimizde giriş yapmadığımız halde yorum yapma alanı görünüyor. Tabi biz burada bir kontrol yaptık. Gönder butonuna tıkladığımızda yorum yaptırmıyoruz. Giriş yapmadıysak direkt login sayfasına yönlendiriyoruz. Ama isterseniz siz giriş yapmadığımız zaman buradaki yorum yapma alanını görünmez yapabilirsiniz. Uygulamamızı bitirdikten sonra AOS Software Udemy profiline girerek benim kendimin oluşturduğum diğer kursları inceleyebilirsiniz. İstediğiniz bir kurs olursa bana mesaj atıp kampanya isteyebilirsiniz. Ücretsiz kurslarımdan yararlanmak istiyorsanız AOS Software YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. İçeriklerimi buradan oynatma listelerinden inceleyebilir ve ona göre de kurslarımı takip edebilirsiniz. Bir başka kursla görüşmek üzere. Esen kalın.